Tamam mı? Kocaman olacaksın. Evi yıkabilirsin. Dışarıda iç en iyisi.
Tamam, içiyorum.
Çabuk çabuk dışarı çık.
Aa, güçleniyorum işte bu. Aa, güçlüyüm artık.
İşte geldim. Olamaz, bu ne böyle? Şuraya bakın. Hayır. Hayır.
Senin baban nereye gitti?
Dört kol neredesin? Dört kol.
He?
İşte geldim.
Ha, sana ne oldu böyle?
Hemen göstereyim ne olduğunu.
Vur dört kol, vur şuna, kafasına kafasına vur. Hadi dört kol, acıma, döv şunu. Biz de yardım edelim. Hayır olmaz. Görmüyor musunuz kocamanlar? Nasıl yardım edeceksiniz? Kalın evde.
Ha, in.